Deprem ardında birçok acı hikayeyi de beraberinde getirdi. 1999 Gölcük depreminde enkaz altında kalan ve anne ve babasını kaybeden Elif Kara Atabay'ın hikayesi şimdi ekranlarınızda.
O enkazın o daracık alanına girdiğimde kendi yaşadıklarım da gözümün önüne geldi. Niye? Çünkü aynı şekilde ben de küçücük bir alandan çıktım o dönemde.
Yıllar önce bu ses ona umut olmuştu. Şimdi ise o aynı sesle başkalarına umut oluyor. Elif Kara Atabay 17 Ağustos 1999 depremini en ağır şekilde yaşayanlardan. O enkaz altından 9 saat sonra kardeşiyle birlikte kurtarıldı. Ancak ne yazık ki o depremde anne ve babasını kaybetti.
Babam 94 yılında Yalova'ya tayin olmuştu, devlet memuruydu. O gece evdeydik. Kardeşim, ben, annem, babam deprem olduğunda. Sanki böyle kendi eksenimizde döndük. Bina oturdu yere. Belki bir 5-10 dakika bir sessizlik vardı, ölüm sessizliği. Dedim herhalde kıyamet koptu. Bildiğim duaları okuyup hani dedim herhalde can vereceğiz burada. Enkazda da yaklaşık 9 saat kadar kaldım. Benden önce kardeşimi çıkarmışlardı. Sonrasında da beni çıkardılar.
Şimdilerde 43 yaşında olan Elif Kara Atabay o depremde henüz 19 yaşındaydı. Yaşadıklarının ağır yükünü kardeşleriyle birlikte sırtladı.
Depremden sonra dedim ki herhalde yaşayamayacağım. Anne baba yok, 3 kardeş kaldık. Yaşayamayız gözüyle bakıyordum. Ama ne oldu? İyi kötü işe girdik. Ondan sonrasında evlendik. Çoluk çocuk sahibi olduk.
Umut dolu öyküsüyle ilham veren Elif Kara Atabay şimdilerde ise gönüllü olarak arama kurtarma çalışmalarında görev yapıyor. Hatay'da deprem bölgesine giden Atabay ekibiyle birlikte tam 40 kişinin sağ çıkarılmasına yardımcı oldu.
Biraz da kendimle yüzleştim galiba. Belki bana da manevi olarak bir rahatlama geldi. Orada enkazın içine girdim. Arkadaşlarımla orada çalıştım. Ama ne yalan söyleyeyim, o sırada o enkazın o daracık alanına girdiğimde kendi yaşadıklarım da gözümün önüne geldi. Niye? Çünkü aynı şekilde ben de küçücük bir alandan çıktım o dönemde. Oradaki insanın psikolojisini ben daha iyi anlıyordum. Hani orada arkadaşlarıma da biraz yönlendirme gibi belki bir şeyler kattım.
Hatay'dan geldikten sonra mesela ilk işim kızıma dedim ki kesinlikle dedim gençler olarak dedim gönüllü olacaksınız. Çünkü bugün biz gittik, yarın belki bizim başımıza gelecek, bizlere de birileri gelsin, gönüllü olsun. Yani sayımız inşallah daha da artar. En çok şey beni hani sevindirdi. Annemin babamın şu an hayatta olsalar da benimle gurur duyacakları. Ama ben biliyorum ki onlar beni bir yerlerden görüyor, izliyor. Kesinlikle gurur duyuyorlar şu an benimle yani. O beni çok mutlu etti. Bu süreç geçecek, iyisiyle kötüsüyle geçecek. Ha tabii bizim yaşadığımızı bir Allah biz biliriz. Unutuluyor mu? Unutulmuyor. Sadece umutsuzluğa kapılmasınlar. Bu süreçte o depremzede kişilerin eşine, dostuna, akrabasına, çevreye de çok büyük görev düşüyor. İlk etapta manevi destek çok önemli. Kenetlensinler, birbirlerine bağlansınlar sıkı sıkı.
Bakan Murat Kurum